Öncelikle tabii bugüne kadar niye konuşmadınız sorusuna ben şöyle bir cevap vereyim. Tabii böyle bir polemiğin içerisine girmek istemedim. Ve bu polemiği de doğrusu e, çok çirkin buldum. Zira bu bugün gündeme gelmiş bir konu değil. Yani bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana çok çok farklı dünya görüşüne sahip olan yönetimlerin, iktidarların sürekli gündeme getirdiği ve gündeme getirdikçe de mesafe aldık alamadık bu şekilde devam eden ve trendin çok çok düşük seviyelerden yavaş yavaş bizim iktidarımızda zirve yaptığı bir süreçtir bu. İktidar olduğumuzda ben hatta Hüseyin Bey'in bakanlığı döneminde Hüseyin Bey'in artık bu dershaneler konusunu bir çözüme kavuşturalım.
En son haber nokta com.